Esselamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Değerli kardeşlerim, sizlerle beraber Diamond Tema yapmış olduğum reddiyemin onuncu ve son bölümüne gelmiş bulunmaktayız. Bu bölümde Hristiyanlıktan ve Yahudilikten erken evliliğin kanıtlarını göstereceğiz ki Yahudiler ve Hristiyanlar da bu Hazreti Ayşe argümanını sunuyorlar. Hezekiel on altı İsrail ulusunun istenmeyen bir bebek olarak tasvir etmek için sembolizmi kullanır, olgunluğa erişir ve Tanrı tarafından sevilir. Gil'in İncil'in tamamının açıklamasını açıkladığı gibi Yahudi ulusu halkın kötülüğünü ve nankörlüğünü göstermek için doğumu yetiştirmesi, evli, evliliği, ihtişamı ve davranışını anlatan bir kız çocuğu benzetmesiyle temsil edilir. Bu nedenle yargılak, yargılanmakta tehdit edilirler. Ancak tövbe eden bir kalıntıya merhamet vaat edilir. Bizim amacımız için Hezekiel on altı yedi sekiz ile ilgili bir, bir çek-, ilgi çekici bir pasajdır. Şöyle der: Seni tarladaki bir bitki gibi büyüttüm. Büyüttüm. Büyüdün, geliştin ve ergenliğe girdin. Göğüslerin oluşmuştu ve saçların uzamıştı. Ancak çıplaktın. Daha sonra yanından geçtim ve sana baktığımda ve sevgi, ve sevgi için yeterince yaşlı olduğunu gördüğümde giysimi köşesine üzerine serdim ve çıplak vücudunu örttüm. yedinci ayetin İsrail ulusunu göğüslerin oluşmuş ve saçları uzamış çıplak ergen bir kız olarak tanımladığına dikkat edin. Yeni uluslararası versiyon çevirisi bunu ergenlik dönemi olarak tanımlar. Ancak diğer çeviriler bundan özel olarak bahsetmez. Yine de bağlam ayetin ergenliğin başlangıcında atıfta bulunduğunu gösterir. İlginçtir ki ayet ergenliği ima ettiğinden çıplak kızda büyüyen saç, kasık kılları atıfta bulunabilir. Gil'in İncil'in tamamının açıklaması saçları uzamıştı ifadesi şu şekilde olduğunu açıklar. Kızların on iki yaşında olan ergenliği ifade eden bir eufemizm. Eufemizm. Bu Barnes, Calvin, John Trapp, Matthew Paul, Peter Pett, George Haydock, Benson tefsiri, okullar ve üniversiteler için Cambridge İncil'i, Kaufman İncil üzerine tefsirlere, Pulpit tefsiri ve Ellicott'un İngilizce okuyucular için tefsiri dahil olmak üzere tüm önemli yorumcuların görüşüdür. Yahudi tefsirleri arasında Talmud'da bu değerlendirmeye katılmaktadır. Gemara şunu sorar: Kişi kaç yaşında küçük sayılır? Rav Hisda şöyle demiştir: Bir kız üç yaşında bir günlük olana kadar ve bir erkek dokuz yaş bir günlük olana kadar. Çünkü bunlar katıldıkları cinsel bir eylemin cinsel eylem olduğunu kabul edildiği yaşlardır. Bazıları da şöyle der: on bir yaşında ve bir günlük bir kız ve on iki yaşında bir ve bir günlük bir erkek. Çünkü bu yaşta yetişkin sayılırlar. Onlara göre yetişkin sayılıyor. Bu yaş sadece yaklaşık bir yerde. Çünkü hem bu erkek hem de o kız için reşit olma yaşı, yani rüşt yaşı, şu ayete göre ergenliğin başlangıcıdır. Göğüsleriniz oluştu ve saçlarınız uzadı. Hezekiel on altı yedi, Berakot yirmi dört on iki. Dolayısıyla Hezekiel'de belirtilen ve tefsircilerin ve bilginlerin söylediği gibi evlenilir yaş ergenliktir. Ayşe ergenliğe ulaştı mı? Evet, ulaştı. Bu nedenle bir Hristiyan evliliği kendi kitaplarına aykırı olduğu için eleştirmemelidir. Buhari dört yüz yetmiş altı hadis tek başına kriterleri karşılaşmaya yeter ama size daha çok daha birçok örnek verdim. Psikolog Doktor Robert Epstein, İncil'de Tanak veya yeni uluslararası versiyon yaş sınırlarından bahsedilmediğini, ancak askerlik hizmeti yirmi yıl ve rahipler için yirmi beş yıl bir sınırlama bulunduğu belirtiyor. Daha sonra vurgular bize ait şunları belirtiyor. Aşağıdakilerden herhangi biri için yaş sınırlaması yoktur. Yönetmek, evlenmek, çocuk sahibi olmak, çalışmak, bir yasayı çiğnemekten dolayı cezalandırmak, mülk sahibi olmak, kör anlaşmalar yapmak, alkol içmek, evden ayrılmak, seyahat etmek, ders çalışmak, araba sürmek ve benzeri. İncil'deki gençleri bunların hepsini yaptı. Robert Epstein'e göre böyle. Son söz olarak söylememiz gereken, peki bunların amacı nedir? Bunun cevabı çok basittir. İnsanları İslam'dan uzaklaştırmak ve ahiretlerini mahvetmektir. Gerçekten insanlar bu şahıstan o kadar nefret ediyorlar ki onu öldürmek istiyorlar. Ama bunda da haklılar çünkü onun amacı Müslümanlar arasında fitne çıkarmak. Müslüman arasında fitne çıkaran ise icma ile öldürülür. Allah bizi bu Allah bizi bunun gibi kafirlerin yalanlarından muhafaza eylesin. E şuraya çok güzel bir ayet koydum. Ali İmran on iki. Resulüm inkar edenlere de ki yakında mağlup olacaksınız ve cehenneme sürüleceksiniz. Orası ne kötü bir kalma yeridir. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Allah bizi doğru yolda tutsun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.